Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi süreci soğukkanlı yönetmemesiyle ilgili büyük bir eleştiride bulunabiliriz. Gürsel Tekin'in seçildiğini görüyoruz. Bunu da kendisini kayyum olarak nitelendirmiyor ama bu bir kayyum.
15 Eylül'de kurultay davası var ve mutlak butlan kararı olacak mı olmayacak mı bu bekleniyor.
Evet.
Sizce nasıl ilerleyecek?
Evet. Donald Trump orduyu motive etmek ve bu olası bir Venezuela saldırısını hazır etmek için içerideki eleştirileri kapatma adına Savunma Bakanlığı adını Savaş Bakanlığı olarak değiştirdi.
Haberler.com yayınına hoş geldiniz. Dış politika analisti Hüsamettin Aslan yayın konuğumuz. Hüsamettin Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Melis Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler de teşekkür ederim. Tabii gündem oldukça yoğun.
Evet.
Dilerseniz ilk olarak Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'na bildiğiniz üzere kayyum atandı.
Evet.
Özgür Çelik yerine Gürsel Tekin kayyum olarak seçildi.
Hı hı. Evet.
Tabii sürecin takipçisiyiz. İlk olarak dilerseniz kayyum atanmasıyla başlayalım. İlk olarak kayyum atanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Tabii Gürsel Tekin seçildi. Bu duruma Cumhuriyet Halk Partisi oldukça tepki verdi ve Gürsel Tekin'in açıklamalarına baktığımız zaman kayyum değil çağrı heyeti olarak geliyorum şeklinde açıklamada bulundu.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ya öncelikle tabii bir siyasi partinin başına gelebilecek en büyük felaket. Biliyorsunuz İstanbul İl Başkanlığı seçimleri yaşanan bir usulsüzlükle alakalı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yapmış olduğu soruşturma ve akabinde gelişen olaylar neticesiyle Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nın mevcut başkanı görevden alındı. Yani yeni bir seçim yapılana kadar Gürsel Tekin'in atandığını, kayyum olarak atandığını görüyoruz. Sürecin görünen şekli bu.
Hı hı.
Tabii bu süreç içerisinde yeniden tekrar kongrenin, yani İstanbul İl yarışının yapılabilmesi için bir ara dönem var. Bu ara dönemde de Gürsel Tekin'in seçildiğini görüyoruz. Bunu da kendisini kayyum olarak nitelendirmiyor ama bu bir kayyum. Hukuken belki farklı terminoloji olabilir ama politik açıdan bunun bir kayyuma denk geldiği görülüyor. Tabii yapılan sonraki süreç çok daha gergin oldu. İzleyicilerime bunu basit anlatmak için söylüyorum. Özgür Özel döneminde tasfiye edilen CHP'liler İstanbul İl seçimleri ve genel seçim, İstanbul İl seçimleri, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı yapılan seçimler ve genel kurultayda yapılan süreçte seçimde mağlup olan Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen klik şu anda öfkeli bir şekilde mahkeme kararlarıyla sisteme entegre oluyor. Bundan rahatsız olan Özgür Özel ve onu destekleyen kitle ise bir şekilde tasfiye edildiğini görüyoruz. Bir cümleyle konuyu anlatın dediğinizde süreç böyle. Tabii Gürsel Tekin daha sonra 5 kişiyle beraber, yani çağrı heyeti kendisinin tabiriyle, kamuoyunda ise kayyum olarak bilinen heyetin 2 tanesi istifa etti.
Hı hı. Evet.
Tabii bundan ötürü Gürsel Tekin'e büyük bir öfke var. Yani sen burada mahkeme kararıyla partini neden küçük duruma düşürüyorsun? Bu göreve neden talip oldun? Bunu yapabilecek bir sürü insan partili olduğu halde kendisinin orada bulunmasından dolayı büyük bir rahatsızlık var. Nitekim Cumhuriyet Halk Partisi de İstanbul İl Başkanlığı'nı tasfiye ediyor o binayı. Bahçelievler İlçe Başkanlığı İl Başkanı statüsünde Getirerek mevcut sorunlu tartışmaların olduğu, işte istenmeyen görüntülerin olduğu binanın Özgür Özel'in çalışma ofisi şeklinde nitelendirdi. Tabii Özgür Özel, Gürsel Tekin buna da itiraz etti.
Gürsel Tekin.
Kendisinin bunu hukuken mümkün olmadığını söyledi ama bu hukuken de böyle mümkün, pratik olarak da mümkün. Yani şey bir kere kötü bir şey Melis Hanım. Kendi siyasi partinin tarafından kabul edilmeyen bir işe girmek, hem parti yöneticisi olmak hem de partinin alt çalışanları açısından çok hakikaten sıkıntılı bir durum. Yani Gürsel Tekin istediği kadar orada kayyum değilim desin, işte çağrı heyetiyim desin. Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatı seni bir yerde görüp görmemesi bir partili ve parti yöneticisi açısından başına gelebilecek en kötü durum.
Peki Gürsel Tekin'e yapılan bu davranış biçimi dün de gördük. Su şişesi fırlatıldı, şemsiyeler fırlatıldı.
Evet, evet.
Doğru mu sizce?
Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Gürsel Tekin benim beğendiğim bir siyasetçi. Makul bir yerde bulup muhalefet partisinin yöneticiliği, özellikle il başkanı, İstanbul İl Başkanı'dır kendisi. Daha sonra İstanbul İl Başkanı'ndan genel sekreterliğe yürüyen bir süreç oldu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adeta kara kutusuydu. Daha sonra araları bozuldu ve Özgür Özel'in başkanlığı döneminde de partiden kibarca tasfiye edildi. Makul olmasa bile benim beğendiğim bir siyasetçi ama hakikaten bir siyasi parti yargı marifetiyle kayyum ya da işte çağrı heyeti, adı her ne olursa olsun öyle bir konumda bir parti yöneticisinin bulunması hakikaten üzücü bir durum. Ve teşkilatı da bunu kabul etmiyorsa, yani polisle oraya gidip o koltuğa oturmak ve daha sonra teşkilatın yüzüne bakabilmesi açısından bir yöneticinin başına gelebilecek en büyük hakikaten olumsuz senaryolardan biri. Bu bağlamda benim beğendiğim bir siyasetçi olması Gürsel Tekin'in böyle polis eşliğinde orada bulunmasına şey bir durum değil, yani olumlayan bir durum değil. Dolayısıyla kendisinin daha sonra basına yapmış olduğu açıklamalarda işte ben hükümetin kayyumu değilim şeklinde bir açıklamada bulunuyor ama Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatı bunu nasıl anladığı önemli. Dediğim gibi mevcut durumda Cumhuriyet Halk Partisi ikiye bölünmüş durumda. Bir yaşananlardan mutlu olan bir kitle. Bunlar daha çok Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen kitle olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla orada bir mezhepsel bir pozisyonun da olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Tasfiye edilen ekip süreci mutlu bir şekilde izliyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu deviren ekip ise yaşananlardan kaygı duyduğunu görüyoruz. Oldukça tepkili, öfkeli bir şekilde bunu da Gürsel Tekin'den çıkarmaya çalıştığını görüyoruz. Oysa bunun birinci muhatabı Kılıçdaroğlu olduğunu söylememiz gerekir. Nitekim bu süreç buraya gelmeden önce de eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski başkanı, eski yöneticisi, eski Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin, Sayın Devlet Bahçeli'yi biliyorsunuz makamında ziyaret etti.
Bu görüşme daha çok kamuoyunda sürecin bu noktaya gelmemesi için bir arka kapı diplomasisi olarak algılandı ama yaşananlar bu sürecin çok da buraya gelmesine engel olamadığını gösteriyor. Yani videolarda da yansıdığı için bunu söylemekte beis görmüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin, ne yapıyorsun sen 5000 kişiyle il başkanlığına mı girir şeklinde çok böyle ağır bir konuşma yaptığını düşündüğümüzde Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki günlerde yine bu gerilimin süreceğini görüyoruz. Biliyorsunuz 15 Eylül'de de bir mahkeme ara kararı bekleniyor.
Evet, evet.
Bir mutlak butlan. Yani daha önce alınan kararın boşa çıkması şeklinde izleyicilerimize basit anlaması için söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bundan 6 gün sonra, yani mutlak butlan kararının çıkması, olası çıkması durumunda 21 Eylül'de bir kurultay kararı aldı. Bu şu, parti yönetimine bir kayyum atanmaması için Cumhuriyet Halk Partisi kendi iradesiyle bir seçime götürülmesi konusunda bir ilanda bulundu. Bunu da Yargıtay'a ve valiliklere iletti kurultayın yapılacağı valilik makamına. Ama şu da çıkabilir. Mahkeme bir karar da vermeyebilir 15 Eylül'de. Bu sefer kurultay kararı kadük, yani boşa da çıkma ihtimali var. Yani her halükarda çeşitli senaryolar kurulabilir ama bu Cumhuriyet Halk Partisi parti yönetiminin önümüzdeki günlerde kaotik günlerin ve teşkilatın paramparça olduğuna engel bir durum değil. Ve daha büyük bir kaosun da partinin içerisinde gerçekleştiğini bizlere bu görüntüde bunun habercisi olduğunu görüyoruz.
Yani şu an için Cumhuriyet Halk Partisi süreci nasıl yönetiyor? Doğru yönetebiliyor mu?
Süreç bir kere çok kötü yönetiliyor. Bir kere parti yönetimi bir kere bu işi hükümetle ilişkilendiriyor. Hükümetle ilişkilendir veya ilişkilendirme. Sonuçta Gürsel Tekin bu partinin üst yöneticisi, genel sekreterliğini yapmış, milletvekilliğini yapmış, genel başkan yardımcılığını yapmış biri. Yani dışarıdan bir aktör orada yer teşkil etmiyor. Evet, senin parti içindeki muhalefetin bu. Ama parti yönetimi her halükarda cool bir şekilde, soğukkanlı bir şekilde davranıp süreci götürmeyi bilmesi gerekiyor. İstediği kadar parti dışarıdan birileri tarafından dizayn edilsin ve çeşitli etkenlerle engellenmeye çalışsın. Parti yönetimi olarak sizler de gerek hukuki, gerek siyasi, gerekse diplomatik açıdan o ilişkiyi tesis etmen gerekiyor. Gürsel Tekin'le makul bir şekilde buluşman gerekiyordu. İşte Kılıçdaroğlu'nu bir şekilde ikna etmen gerekiyordu. Toparlayacak olursak Özgür Özel'in de bu süreçteki işte agresif çıkışları, arka kapı diplomasisine çok yer vermemesi, partiden tasfiye etmeye çalıştığı kişilerin eski arkadaşları olduğunu farkına varması gerekiyor. Oysa Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi onları daha çok aforoz etmiş, adeta şeytanlaştırmış, düşmanlaştırmış durumda. Dolayısıyla siz bunlara bu şekilde davranırsanız Gürsel Tekin de 5000 polisle İl başkanlığına baskın ya da gitme. Artık tabirleri ben de şimdi şey yapmak istemiyorum. Orayı işte gerekçelendiriyorsunuz. Gürsel Tekin diyor ki bana böyle bir yetki verildi, ben de bunu kullanıyorum diyor. İşte Cumhuriyet Halk Partisi işte icranın başındaki Melis Hanım bulunan zevat orada soğukkanlı olmayı bilmeli. Aksi halde hakikaten bir parti, bir kurumsal kişiliği olan, tüzel kişi olan bir yapıya yakışmayan görüntülerle karşı karşıya bulunuldu. Ya madem 5000 kişinin oraya gitmesinden rahatsızsın o polislerden, kendini o duruma düşürme ya. Bu kadar da partini şeytanlaştırma. Ya sonuçta bir yarışa giriyorsun. Evet, bu yarışı kazandın Özgür Özel olarak. Ama rakiplerini de bu kadar yok sayarsan sonuçta orası senin dükkanın değil.
Hı hı.
Orası bir kurum ve toplumun, orası Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyenlerin de partisi. Ana muhalefet gibi, ana muhalefet yapmak gibi bir misyonun da var senin. Şimdi her şeyi sen çalışma arkadaşlarına götürmeye kalkarsan sonuçta orası milletin partisi. Milletin sol görüşlü hissedenlerin, sol tandanslı düşünenlerin partisi ya da iktidara oy vermeyenlerin partisi. Siz gidip orayı kendi iş yeriniz gibi yönetmeye kalkarsanız birileri de o iş yerini kamuya ait bir yer olduğunu hatırlatır ve bu görüntüleri hukuk marifetiyle, polis marifetiyle, nahoş görüntüleri sizi yan yana getirir. Asıl burada yönetilmesi gereken büyük bir sorunsu olarak Cumhuriyet Halk Partisi yönetimin süreci soğukkanlı yönetmemesiyle ilgili büyük bir eleştiride bulunabiliriz. Ondan sonraki gelişmeler de bir yanlışı başka bir yanlışla kapatma yarışı olduğunu vurgulamamız gerekiyor.
Hı hı. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Az önce değindik ama 15 Eylül'de kurultay davası var ve mutlak butlan kararı olacak mı olmayacak mı bu bekleniyor.
Evet. Evet.
Sizce nasıl ilerleyecek burada süreç?
Evet. Yani iki tane senaryo var. Ya Cumhuriyet Halk Partisi mevcut yönetimi, Özgür Özel yönetimi yargı marifetiyle kadük, yani boşa çıkacak, mutlak butlan dediğimiz şeyle hukuki yeterli olmayacak ve parti bir işte Gürsel Tekin gibi birileri daha çıkacak o geçiş sürecine. Yani partiyi seçime götürmesi gereken mahkeme birileri atayacak. İşte ya böyle bir karar çıkacak ya da işte B planı olarak işte Cumhuriyet Halk Partisi bir hafta sonra, 6 gün sonra 21 Eylül'de kurultay kararı aldı. Oraya yer vermeden Cumhuriyet Halk Partisi biz kendi işimizi kendimiz çözelim mihvalinde bir karar alarak seçim marifeti yeni bir yönetim seçilecek. Ama işte orada bir B planı daha var. Mahkeme mutlak butlan kararı vermezse ne olacak?
Evet.
İşte vermezse bir 3 ay sonra, bir 4 ay sonra bir tarih daha atılacak. Bu sefer alınacak kurultay kararı o da boşa çıkacak. Çünkü mahkeme bu mutlak butlan kararı 3 ay sonra vermiş olursa, çünkü artık il başkanlığı da feshedildi Melis Hanım. Yani ve etkileyebilecek bir çoğunluğa sahip. Çünkü il başkanlığındaki nüfus daha fazla. Yani delege sayısı daha fazla. Her halükarda bir mutlak butlan kararı kaçınılmaz.
Eğer İstanbul İl Başkanlığı'nda bu olay olmasaydı ya belkisi var, belkiye gerek kalmadı. Mahkeme 3 ay sonra gün verirse mevcut kurultay gene kadük düşecek. Bu sefer bir kurultay kararı da alması gerekecek. Dolayısıyla her halükarda ülkemizin ana muhalefet partisine yakışmayan bir görüntüyle karşı karşıyayız. Ve bunda parti yöneticileri sorunla ilgilenmek yerine görmemezlikten gelmeyi, seçim yarışına girmiş olduğu aktörlerini, eski arkadaşlarını şeytanlaştırmayı tercih ettiler. Onlar da etik dışı bir davranış içerisinde davranarak kendi partilerini mahkeme koridorlarına taşımış durumdalar. İşte polislerin nezaretinde il başkanı, işte geçiş süreci, kayyum adı her neyse kendi arkadaşlarını görmek durumunda karşı karşıya kaldılar. Türk demokrasisine yakışmayan bir görüntüyle karşı karşıyayız.
Peki burada tabii Kemal Kılıçdaroğlu'na da değinmeden geçemeyeceğim.
Evet.
Tabii ki tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olma durumu çok tartışılan bir konu.
Hı hı. Yani Oğuz Kağan Salıcı'nın ismi geçiyor. Hem Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu süreçte çok yıpranması, hem yaşından ötürü. Ama bir şekilde oraya, çünkü eski yarışta kadük duruma düşerse eski başkan olarak tekrar Kemal Kılıçdaroğlu'nun gelme durumu var ama bu saatten sonra teşkilatıyla yüzleştiğinde nasıl davranacağını açıkçası ben de çok merak ediyorum. Çünkü teşkilattan gelen tepkiler özellikle Batı'da farklı mezhepte olanlar öfkeliler. Ulusalcı kanat öfkeli, milliyetçi, CHP'nin milliyetçi, ulusalcı, sosyalist kanadı öfkeli, Sünni kanadı öfkeli. Şimdi bunlarla nasıl bir seçim yarışına gireceksin? Bu sefer ana akım seçime girdiğinde, AK Parti'nin karşısına çıktığında, kamuoyunda milletin karşısına çıktığında bu sefer teşkilatından destek alman gerekiyor. Onlar seni istemiyorlar. Şimdi böyle bir durumla da karşı karşıyayız. Şimdi Özgür Özel'in bu sefer oradan değerlendirmemiz gerekirse sen partindeki Alevi etnisiteye, mezhep temelli kitleye negatif davranıyorsun. Yani bugün seçime girdiğinde onların yüzüne nasıl bakacaksın? Yani bir partinin hakikaten içinde bulunmaması, düşmemesi gereken bir durumda karşı karşıyayız. Parti mezhep temeline, etnisite temeline bölünmüş durumda. Kemal Kılıçdaroğlu bu saatten sonra mahkeme kararıyla genel başkan olması ihtimal dahilinde mi? Evet, ihtimal dahilinde ama ben kurultay sürecinde de çok Kılıçdaroğlu'nun şeyi göğüsleyebileceğini düşünmüyorum. Eğer kurultayın yapısını, delege yapısını değiştirirse bir şey diyemem. Ama mevcut delege yapısıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim marifetiyle, hukuk marifetiyle, mahkeme marifetiyle genel başkan tekrar olabilir. Ama olası bir kurultay seçim marifetiyle tekrar genel başkan olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde de mevcut hale girmesi durumunda yani bölünmüş bir CHP'nin geniş kitle içerisinde oy alabileceğini düşünmek de çok saflık olur. Toparlayacak olursak Cumhuriyet Halk Partisi hem parti içerisindeki bölünmüşlüğü hem de İktidara aday olma statüsüne helal getirmiş durumda. Bu şartlar altında değil Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına çıkması, mevcut durumda Özgür Özel'in dahi karşısına çıksa mağlubiyeti kaçınılmaz olarak duruyor. Bu süreci sakin bir şekilde götürebilirdi. O ise Özgür Özel'e bilenmek, Ekrem İmamoğlu'yla bir önceki kurultayda yaşananların hesaplaşmasını o da güttüğünü görüyoruz. Benzer bir öfke, benzer bir asabiyetin Kılıçdaroğlu ve onu destekleyen kitlede de var. Toparlayacak olursak ana muhalefet partisi yakışmayacak bir görüntüyle karşı karşıya olduğumuz gibi iktidara alternatif olabilecek bir yapının muhalefetteyken kaos içinde bulunması olası iktidar durumunda onları cazip bir alternatif yapı olmadığını da gösteriyor. Yani muhalefetteyken siz bu kaotik durum içerisinde bir rant, bir iktidar mücadelesi içerisinde bu kadar dağınık bir görüntü veriyorsanız mezhep temelli, ideoloji temelli, işte yaşam biçimiyle sizinle aynı görüşte olmayacak insanların teveccühünü kazanıp iktidar olma şansınızı da adeta ters tepmiş oluyorsunuz.
Peki. Şimdi tabii ilk olarak iç siyasetle başlayalım istedim.
Evet.
Çünkü bu konuya değinmemiz önemliydi. Dilerseniz biraz da dış siyasete, dış politikaya bakalım.
Hı hı hı.
Bildiğiniz üzere ABD Başkanı Donald Trump Savunma Bakanlığı'nı Savaş Bakanlığı olarak değiştirdi.
Evet, evet.
Bunun sebebi nedir? Trump neyi amaçlıyor? Perde arkasında neler var? Buyurun lütfen.
Evet, yani şimdi Savaş Bakanlığı kelimesi aslında Amerika Birleşik Devletleri İkinci Dünya Savaşı'ndan önce de Savaş Bakanlığı, yani War Minister olarak kurulmuş bir orduyu yöneten, savunma güvenlik işlerini yöneten bir yapıyla teşekkür ediyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan 2 yıl sonra, İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminden sonra daha böyle kulağa hoş gelen savunma temelli, biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaş anlamında bir şey olmadığı için mevcut çıkan savaşlar ise çatışma boyutuna, gerginlik boyutuna daha çok değerlendiriliyor. Amerika Birleşik Devletleri de konjonktüre uygun, uluslararası ilişkilerin doğasına uygun bir şekilde War Minister, yani Savaş Bakanlığı, Savunma Bakanlığı'na, yani Defense Minister şekline çevirdi. Tabii Donald Trump'ın birinci döneminde de bu yani kendi dünya görüşüne ve dış politika anlayışına yakışır orduyu motive etmesi için Donald Trump birinci dönemde de aslında bunu gündeme getirdi ama kongre çoğunluğu yoktu. Bu sefer kongre çoğunluğu var ama salt bir çoğunluğa sahip değil. Dolayısıyla mevcut kongre içerisinde buna karşı duranlar var. Donald Trump burada kongre, yani resmi anlamda bunun geçebilmesi için kongre onayına ihtiyacı var. Kongre onayı da şu anda mümkün olmadığı için simgesel anlamda Savunma Bakanlığı'nın ismini Savaş Bakanlığı'na değiştirdi. Arkasından internet sitesinin adı da değişti. Orada defensegov.com'dan war.gov.com'a döndü.
Hı hı.
Haber bültenleri, işte Savunma Bakanlığı eski adıyla şimdiki Savaş Bakanlığı'nın haber bültenlerindeki bütün isimler hep değişti. Bunun resmi anlamda bir bağlayıcılığı yok. Ama simgesel anlamda işte kulağa ve göze hoş gelmesi ve o alışkanlığın başlaması açısından, Donald Trump'ın ve onu destekleyen kitle açısından konuşuyorum. Yeni bir durumla karşı karşıyayız. Bu işin görünen boyutu. Görünmeyen noktasında biliyorsunuz Donald Trump Ve Amerika Birleşik Devletleri kabaca bir 10 gündür Venezuela'yı Karayip Denizleri'nden deniz yoluyla deniz yollarını ablukaya almış durumda. 8 savaş gemisi, bir denizaltı ve Porto Rico açıklarında 10 savaş uçağı Venezuela'ya olası bir askeri müdahale yapmak için hazır kıta bekliyor. Ama bir savaş ve ordunun bir savaşa hazırlanma gibi bir durum da söz konusu değil. Orada 6000-6500 civarında Amerikan deniz piyadesinin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Venezuela gibi 1 milyon metrekarede büyüklüğünde bir alanda 6000 kişi de işgal edemeyeceğinize göre Donald Trump orduyu motive etmek ve bu olası bir Venezuela saldırısını hazır etmek için içerideki eleştirileri kapatma adına bu Savaş Bakanlığı'nın adını Savunma Bakanlığı adını Savaş Bakanlığı olarak değiştirdi. Diğer bir mesele ise biliyorsunuz Donald Trump'ı destekleyen muhafazakar kökten dinci Protestan hareketin en sert ekolü olan evanjeliklere, hükümetin iktidarına bir dinsel misyon, ulvi bir kavram katmak için bu motivasyonu gerçekleştirme açısından Savunma Bakanlığı'nı Savaş Bakanlığı'na değiştirerek önümüzdeki günlerde olası askeri operasyona kutsal bir hüviyet katmanın peşinde. İşin arka plandaki gelişme bu. İşin şöyle bir mistik bir şeyi de var. Uluslararası ilişkilerde, daha sonra psikolojide de 50, 100, 150, 250, 500, 1000 tam sayı tamamlanmış demektir. Çin astrolojisinde de 200 demek yeni bir paradigma değişimi demek. Savaş Bakanlığı kararı Donald Trump'ın 200. imzası, 200. emri. Dolayısıyla burada Amerikan dış politikasında bir paradigma değişimi olduğunu, bunu da Venezuela üzerinden taçlandırdığını, simgelendirdiğini görüyoruz. Çünkü Venezuela aynı zamanda Çin'in en fazla petrol ithal ettiği ülke. Venezuela'da çok ciddi yatırımları var. Venezuela petrolünün %50'sinden fazlasını Çin ithal ediyor. Ve Çin aynı zamanda askeri, istihbari anlamda da Venezuela'yı Latin Amerika'ya bir kaldıraç olarak kullanıyor. Dolayısıyla 200. emriyle Çin astrolojisi üzerine böyle simgesel anlamlar yapan yorumlar da uluslararası ilişkiler kamuoyunda mümkün. Ben direkt bununla ilişkilendirmiyorum. Sadece konuşulduğu için burada bahsetmek istedim. Toparlayacak olursak Donald Trump'ın 200. emri büyük oranda orduyu Venezuela saldırısına motive etmek için alınmış bir karar olarak değerlendirirken Kasım 2025 kabaca 2 ay sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kısmi bir seçim var. Yani kongrenin bir kısmı değişecek. Dolayısıyla kendi kitlesini domine etmek için hem savaşı hem de sosyolojiyi hedef alan bir iç siyaset adımı olarak da değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Dilerseniz yeni konuya geçelim. Maalesef İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları hiçbir şekilde durmuyor.
Evet.
Tabii burada Trump'ın da müdahalesiyle ateşkes yapılmaya çalışıldı ama ateşkesten herhangi bir sonuç çıkmadı.
Evet. Barcelona'dan yola çıktı. Şu anda Tunus'ta, Tunus'tan yarın yola çıkıyor. Herhalde bir 30 civarında geminin olduğunu biliyoruz. İsrail gemilere el konulacağını söyledi. Ve katılımcıların da aktivistlerin de cezalandırılacağını konusunda bir tehditkar açıklamada bulundu. Filoya Malta'dan bir heyet, bir grup katılıyor. Bir grup da Yunanistan'dan katılacak. Tabii sayı 50 civarında olması bekleniyor buradaki katılımlarla beraber. Uluslararası gündem yine Gazze'ye kilitlenmiş durumda. Her ne kadar biz siyasette Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlığındaki durumu konuşurken dünyanın şu anda bütün gözü burada.
Evet.
İşte Gutenberg isimli iklim aktivisti var. İşte Brezilyalı yine Thiago isimli ünlü bir aktivistin olduğunu biliyoruz. Barcelona'da yine eski belediye başkanı ve İspanya'da bazı milletvekilleri var. Türkiye'den de yanlış hatırlamıyorsam 4-5 tane aktif milletvekili bu konvoya eşlik ediyor. Dolayısıyla uluslararası bütün gündem şu anda Sumud filosunun yapacağı. Sumud'un da zaten kelime anlamı bir direnişe, işte dayanıklılığa tekabül ediyor kelime anlamı. Bu bağlamda İsrail bir önceki biliyorsunuz 12 tane gemici, aktivist bir tekneyle yol almıştı. Tunus'tan da karayoluyla gelecekti. Karayolundaki gelişme İsrail'in barbarca işte o zaman da İran'a saldırdı biliyorsunuz ve gündemden yine düştü. Şimdi yeniden tekrar uluslararası gündemde Orta Doğu'yu takip edenler bilir. İsrail böyle durumlarda hemen arkasında büyük bir çatışma yaratarak ya da büyük bir gerilim yaratarak Gazze'den kaynaklı uluslararası gündemi bir şekilde dağıtmanın peşinde. Ama bu sefer Donald Trump da destek veriyor. Bu gelişmeden bir hafta önce Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yahudi lobisini hedef alarak eskisi kadar güçlü değilsiniz. İsrail'in yaptıklarından ötürü güç kaybediyorsunuz. Evet, bir gücünüz var diyor ama gücünüzü de kaybetmeye başladıklarını vurgulamak durumunda kaldı. Toparlayacak olursak Gazze'de İsrail'in yapmış olduğu soykırımın uluslararası kamuoyunda yer teşkil etmesi anlamında önemli bir eylem. Nitekim gemi yarın hareket edecek ama İspanya'da hareket ettiğinden bahsetmiştim. İspanya'da biliyorsunuz Sanchez, İspanya Başbakanı da İsrail'le ilgili yaptırımlara 9 madde daha ekledi. Toparlayacak olursak bu yaşanan gelişmeler İsrail'in yapmış olduğu soykırımın dünyada ses getirmesi anlamında önemli. Ama savaşın bir an önce bitmesi açısından yeterli olmayan bir eylem olarak karşımıza duruyor.
Peki, teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Yani uluslararası gündem işte şu anda Sumud filosuna kilitlenmiş durumda. Donald Trump'ın işte Savaş Bakanlığı'nı, işte Savunma Bakanlığı Savaş Bakanlığı'na getirmesi gibi bir durumla karşı karşıya. Bunun dışında Venezuela'da bir abluka var.
İşte Donald Trump Venezuela hükümetini uyuşturucu kartellerine yol vermek ve ülkenin cumhurbaşkanı uyuşturucu kartelin başı olmakla itham etti. Bu da bir egemen ülkeye yapılmaması gereken bir durum. Bu birazcık da Venezuela halkının, Venezuela muhalefetinin yapması gereken bir şey. Hiçbir dış müdahaleyi olumlamıyoruz. Yaşananları egemenlik, insan hakları ve uluslararası özgürlük bağlamında net bir şekilde eleştirdiğimi bu yayının son aşamasında ifade etmek isterim ben de.
Peki, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.